Özel bir tiyatro grubu tarafından doğaçlama tiyatro oyunu Elazığ'da sahnelendi.
Evet sayın seyirciler, sokak röportajlarımıza devam ediyoruz. Asgari ücret zammı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, asgari ücret e, az da olabilir, çok da olabilir. Allah devletimize e, zeval vermesin. Hangi
Doğaçlama tiyatro sporu olarak anılan tiyatro oyunu müsabaka şeklinde gerçekleşti.
Yok.
Alo, ne yapıyorsun? Ne haber kardeş?
Vallahi iyi ya. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi uğraşıyoruz sahnelerde falan işimiz yoğun.
Vallahi
Kız sen kimle konuşuyorsun gecenin bir vakti?
Anne, anne vallahi kimseyle konuşmuyorum.
kolay gelsin.
Uy bakayım ona.
Yarışacak ekiplerin isimlerinden doğaçlama oyunlarının konularına kadar seyircinin seçimleriyle ilerleyen gecede maçın kazananı da kaybedeni de izleyicilerin alkışları tarafından belirlendi.
Sor. Çök. Dizinin üstüne çök. Hiç edep, adap diye bir şey yok. Şöyle ilan ediyorum. Şöyle.
Ben kadınım.
Peki.
Yer yer seyircinin de sahne aldığı interaktif akşamda tiyatro severler keyifli bir akşam geçirdi.
Hayatımda bu kadar büyük gördüğümü hatırlamıyorum.
Yeni yıl yaklaştı.
Alabildin mi? Vallahi patlamadı ya.
Abi oynayayım abi.
olacak? Senden mi esirgeniyor?
Abi he, ucuzdur zaten 250 lira.
A- Abi ayakkabım 250 lira değil. Nasıl olsun?